Harika bir galibiyet aldınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ya evet, dediğimiz gibi şimdi güzel bir maç oldu. Rakip takım öne geçmesine rağmen biz gerçekten takım arkadaşım Efe ile birlikte elimizden geleni yaptık ve hakkımızla kazandık. Takım arkadaşım Efe'ye, beni kendi takımımı, rakip takımı, herkesi tebrik ediyorum. İyi bir maçtı. Son dakikada Efe'nin golü bizim için çok değerli bir goldü. Çok da önemli bir goldü. Benim golüm de çok önemliydi. Tabii formamı da çıkarttım, görmüşsünüzdür.
Maçta Poyraz'la aranızda bir gerginlik yaşandı.
Evet.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani bunlar futbolun içinde olan şeyler. Maçta Poyraz'la bir gerginlik yaşadık. Açıkçası diyecek çok da bir şey yok. Sadece lafla kendini yukarı çıkarmaya çalıştı ama bu işler lafla olmuyor yani. Ben kendimi futbolda yeter kadar gösterdim. Takım arkadaşım Efe'yle de inanılmaz bir cevap verdik onlara. Güzel bir maçtı. Ben tebrik ediyorum tekrardan herkesi tebrik ediyorum. Ama rakip takımı da ben yine de tebrik ediyorum. Her ne kadar birbirimize gergin anlar yaşasak da maç sonunda Poyraz'la barıştık.
Efe de bugün aslında iyi oynadı. Golleri çok değerli bir gol attı son dakikada.
Evet. Yani Efe de kalede iyiydi aslında. Yani bazı hataları oldu ama son dakikada attığı gol bizim için çok önemli bir goldü.
Teşekkürler.
Teşekkürler.